Efes Antik Kenti. Ya yine oradan oldu acaba diyeceksiniz. Yine bir kültür mirasımızda ne yapmışlar acaba diyeceksiniz. Ezbere böyle yorumlar yaptığınızı biliyoruz. Haksız değilsiniz, haklı çıkıyorsunuz. Keşke hepimiz haksız çıksak kötü tahminlerimizde. Şimdi milattan önce 6000'li yıllarda yapılan Efes Antik Kenti efendim. Şimdi eserlere dokunulması bile yasak. Gidenler zaten iyi biliyordur. Şimdi yerleşkeye çivi çakamazsınız, bir yerden bir yere oynatamazsınız, alıp götüremezsiniz. Şimdi iş makinelerinin çevrede çalışması bile yasaktı. Ben gittiğimde çocuktum. O zaman rehberin anlattıklarını gayet iyi hatırlıyorum. Şimdi Kültür ve Turizm Bakanlığı çevrede, antik kentin çevresinde ağır iş makinelerinin çalışmasına olanak verdi. Açtı yolu. Hiç umursamıyorlar. Kültür ve Turizm Bakanlığı ayrıca antik tiyatronun tam karşısına bir kafeterya ve sanal müze yapmak için de inşaat çalışmalarını sürdürüyormuş. Bu da yeni bilgisi. Bunlar bittiğinde birçok yerde gördüğümüz dünya mirasına kafeterya başlığı bile komik kalacak. Orası büyüyecek, büyüyecek, büyüyecek. En sonunda da antik kentin kırıntısı kalmayacak. Vatandaşın tahmini bu. Umuyoruz hepimiz haksız çıkarız.
Turistin antik kalıntılara basması, hatta çoğuna dokunması bile yasak. Ama yerleşkeye iş makineleriyle girmekte bir sakınca yok. Kültür ve Turizm Bakanlığı için durum böyle. Efes Antik Kenti sadece Türkiye'nin değil, dünyanın sayılı miraslarından. İzmir Selçuk'taki bu eserin mazisi M.Ö. 6000'li yıllara kadar gidiyor. Oradaki her yapı son derece hassas. Yerleşkesinin yüzlerce metre yakınına ağaç dahi dikilemiyor. Çünkü ağaç dikmek için toprağa vurulacak kazmanın bile tehlikesi var.
Çivi bile çakılmaması gereken dünyaca ünlü Efes Antik Kenti'nin göbeğinde binlerce metrekarelik kapalı alandan oluşan sözde bir sanal müze açılıyor.
Antik tiyatronun tam karşısına kafeterya ve sanal müze yapılmak isteniyor. İzmir Şehir Plancıları Odası yargıya başvurdu. Milletvekilleri konuyu meclise taşıdı ancak sonuç değişmedi. Kültür ve Turizm Bakanlığı inşaata devam ediyor. Projenin Ağustos ayı ortalarında bitmesi planlanıyor. Tesisin kapılarını açması için belediye izni şart. Selçuk Belediyesi projeye ruhsat vermeyeceğini açıkladı. Bakanlık da şimdiye kadar belediyeye başvuruda bulunmadı. Tesis belediye izni olmaksızın kullanılacak mı? Sorunun yanıtı önümüzdeki günlerde belli olacak.